Herkese merhabalar. Şahane bir e, manzaranın içerisindeyim. Şu an konuşmakta zorlanıyorum. E, Bulgaristan Filibe'den yola çıktım. Şu anda Yunanistan tarafına doğru dağ yollarından aşağıya doğru ineceğim. Açıkçası bu yolun tavsiyesini B M W grubundan Bülent abiden aldım. Şahane bir yol. İnanılmaz. Yani Romanya'dan sonra tekrardan bir şoka uğradım. Virajlar, asfalt, işte eee, doğa muhteşem yani. Aşırı mutluyum. Yani şu yola, şu yol ve manzara inanılmaz güzel. Kısaca hemen bir yine bir özet bir videosu olsun. Dün gece Kırklareli'nden çıktım. Ondan sonrasında Bulgaristan üzerinden akşam saatine bir yarım saatlik bir kısa bir sürüş yaptım. Oradan Filibe'de gece konakladım. Biraz şehrin içini gezdim dün akşam, bir şeyler yedim. Ondan sonrasında erkenden uyudum ve sabah yine erken saatlerde erken saatlerde bir çıkış yaptım. Ondan sonrasında virajlar biraz keskin. Buralarda bir yandan konuşmak da zor oluyor. Ee, ondan sonrasında şimdi de neredeyiz? Bulgaristan dağlarından aşağıya doğru Yunanistan tarafına doğru iniyorum. Tahminim şöyle, yani şöyle planlıyorum. Buradan aşağı doğru Yunanistan Dedeağaç tarafına doğru gidip orada bir Burhan abiyle e, yemek yediğimiz bir yer vardı. Orada yemek yemeyi planlıyorum. Aşağı yukarı şu an bir, bir saatlik bir yolum var ilk noktama. Tabii böyle bir aşağı yukarı bir üç saatlik bir yolum var burada. Ama böyle üç saat değil beş saatte kullanırım. Kısa olsun, herkese selam.